on iki Ocak iki bin yirmi beş Yatkın Elektronik şu anda mobesse kameralarımızın bakımını yapıyor. Arıza yapan kameraları değiştireceğiz. Akın'ım hoş geldin.
Merhaba komutanım, hoş bulduk.
Kameraları halledeceğiz inşallah bugün.
İnşallah.
Evet, bazıları böyle e, tırnakları falan kırılmış, arızalanmış. Onları yeniliyoruz, değiştiriyoruz artık. Burası da köyün çıkışı. Bir yanında çıkış olduğu için yani giriş çıkışları da artık kontrol altına alacağız. Yani beş altı tane kamera takıyoruz şimdi. Eskileri, arızalıları, tırnak kırılanları değiştiriyoruz arkadaşlar. Akın, görev aşkı böyle bir şey demek ki. Yağmur çamur demem, işimi yaparım diyorsun ha.
Hem görev aşkı hem komutan aşkı derler buna.
Arkadaşlar şimdi belki belli olmuyor ama şu anda yağmur yağıyor. Akın kameraları takacağım diye uğraşıyor şu anda. Evet, şu an bahçe tarafını gören kameramızı takıyoruz. Evet, Süleyman abimiz de geldi. Kaynak makinesini verdi. Kaynak iş, işimiz oldu çünkü bu direk yasak. Yeni direk diktik. Çalışmamız devam ediyor. Akın şimdi kabloları tel çektik sağlam olsun diye değil mi?
Evet, kanal gitmedi.
Bak şöyle de yangın söndürmeli diyor.
<laughs> Ha. Vanalı <laughs> yangın çıkarsa bak vanalarımız hazır. Söndüreceğiz yani bak. Borunun içine alıyoruz. Abi iş güvenliği önemli değil mi?
Tabii ki de. Önemli olmaz mı ya? İş güvenliği en önemlisi.
Ha, önce iş güvenliği. Şimdi hem telle gerdireceğiz sağlam, bir de borunun içine alacağız. İbrahim sen vanaya tak oraya. Yangın çıktı mı böyle ha, suyu söndürsün kendisi böyle. Otomatik edelim onu. Böyle giderse bu akıllı ev olacak la. Değil mi? Akıllı ev olacak böyle. <laughs> Evet, şapkasını da taktık. Kardan, yağmurdan etkilenmeyecek artık. Evet, kamera takmışına mola verdik. Mayalı ekmeğimiz pişti. Kahvaltımızı yapıyoruz. Tereyağımızı da koyduk üstüne. Oh, çayımız da hazır.
Ali Bey sen helva yiyorsun ya. Kahvaltı etmeyecek mi?
Beslenme sistemim değişik bir şey.
<laughs> Sen değişik. Ee, bak fırında patatesin. Sobada ne fırınla? Sobada patatesimiz de hazır.
Yeni fırın oluyor.
Hakan afiyet olsun.
Sağ ol komutanım. Yengem elini sağlık.
He. Bizim en çok sevdiğimiz köyde bu düzen.
Evet canım.
Ben yemiş mi bölümünü bakayım.
Abi abi.
He.
Ha? Vallahi yenge biz haberleri yok, kaçtık. Onlar uyuyor.
Bayramda gelin bayramda. Nasıl burada olsunuz?
İnşallah. Abi tut abi yenge. Bunu alın. Ben yetişirim abi.
Ümran Hanım kamera takmışını mola verdik. Biraz sonra sen çekeceksin kameraya. Şimdilik ben çekiyorum. Evet, şimdi kameramızın ne bölüm oluyor burası Akın'ım?
Komutanım dışarısı hemen hemen tamam. Şimdi de
Modem mi diyorlar, ne diyorlar onu cihazı?
Kayıt cihazı.
kayıt cihazını
Ha, kayıt cihazını takıyoruz.
hard disk kablo
Ekranda görüntümüzü alacağız biraz sonra. Ya Denizli'den de şöyle izleyen duram kar yağıyor, bilmem bir şeyler oluyor.
Aynen, aynen.
Değil mi?
Tavşanları seyredesinler.
Tavşanları, canavarları. <laughs> Ama oradan da kötü bir şey olursa müdahale de edemeyiz insan kuduruyor yani. <laughs> O da kötü.
Ya müdahale etme gerek yok. Kaydettim, tamam, bitti.
Ee, kayıt yapıyor zaten.
Kaydettim, tamam.
Aşağı yukarı on gün kaydeder bu. Bir ay mı diye ne kadar çık?
Kamera sayısına göre değişiyor.
He.
on on beş gün arası eder.
on beş gün yapar.
Yapar. Yapar o zaman.
Zaten on beş gün arada bir gelip kontrol edip gidiyor mu?
Yeter.
Şimdi mouse'umuzun sağ tık yapıyoruz.
Şimdi evet.
Ana menüye giriyoruz. Ana menüden sistem seçeneklerine giriyoruz. Sonrasında ise genel seçeneklerine giriyoruz.
Evet.
Buradan tarih, saat, gün, ay, yıl ayarlayabiliyoruz.
Tarih ayarı. Evet.
Sonrasında tamam basıyoruz.
Evet.
Sonrasında iptal.
Şimdi görüntü, görüntüleri geri kontrol.